Merhaba arkadaşlar. Aşk Cz kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı anti kadrasıyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerini hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam ederseniz. Sizler de dizi ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hiç varsanız arkadaşlar hiç her zaman bizimlesiniz. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.